Aydın-İzmir otoyolunun ikiye bölündüğü Kızılcaköy mahallesinde otoyolun üst kısmındaki bir işletmenin ve hayvan çiftliğinin atık suları yolun alt kısmında oturan vatandaşların çilesi haline dönüştü. Otoyolun altından geçen su tahliye köprüsünün devamında bulunan çukurda oluşan pis suların dayanılmaz koku yaydığını belirten Gülcan Kara şunları söyledi.
Gelen sudan pis su, pis su geliyor. Hem kokudan, e, dibinde evimiz var. Hem kokudan hem sivrisinek yakarca durulur gibi olmadı. Daha zaten dışarıda oturmanın mümkünü yok. E, içeride tel olmasına rağmen içeride geliyor. Yani geceleri hiç uyku yok bize.
Be- Belediye kadar.
Belediyeyi yedi sekiz sefer bu sefer yaz girdiğinden beri şikayet ediyorum. Hiçbir sonuç alamadım.
Bu pislik nereden geliyor abi?
Geliyorlar gidiyorlar. Bir kere ilaçlıyorlar, bir daha da arkasını. Bu pis, pis suda arka tarafta bir iş yeri var. Hayvanları var ondan. Onlardan gelen hayvanları yıkıyorlar ama artık ne yapıyorlarsa onun hayvanların yerini yıkıyorlar sanırım.
Bir yerini, bir yerlerini yıkıyorlarmış.
Oradan gelen su burada birikiyor.
Orayla irtibata geçtiniz mi peki?
Orayla irtibatı hiç bir kere söyledik, hiç bir şey diyen olmadı. Karayollar, karayolları belediyenin üstüne atıyor. Belediye karayollarının üstüne atıyor. E bir kere karayolları gelmiş temizleyelim diye. Onda bir telefon gelmiş, durdurmuşlar. Nasıl oluyor anla, anlamıyorum. Ben de anlamıyorum. Nasıl olabiliyor? Böyle sıkıntımız bu. Hem koku. Yazdan beri böyle. Geçen senelerde Vadingin'de bu kadar değildi. Bu sene çok berbat oldu.